Merhaba arkadaşlar. Bu videoda eee, şey marketten aldığım Ülker Dubai, bir dakika, Ülker mi bu? Yok, Ülker'deydi, bilmiyorum, işte bir markadan Dubai çikolatasını deneyeceğim. Eee, şimdi öncelikle neyle onu söyleyeyim ben. Eee, kadayıf ve Antep fıstıklı krema dolgulu sütlü çikolata, bakın şurada da yazıyor. Ters gözüküyor şimdi ya. Dur şöyle. Yok, ters ay, çözemedim. Neyse. Şimdi paketi de yalnız bu şekilde yani. Arkası da böyle. Bakalım nasılmış yani, ilk ilk kez tadacağım. O bir karesi büyükmüş, güzel görünüyor. Şimdi şuradan bir tane kare kopartalım. Bu ne? Sanki bakın bakın. Çok yumuşak, sanki sıvı. Sanki krema. Bu fıstıklı bir krema sanki. Şöyle deneyelim. Arkadaşlar süper gerçekten. Süper. Bir dahakine belki daha büyük boyundan alabilirim. Fark etmez yani. Gerçekten harikaymış. Yani ben buna on verebilirim. Görüşürüz.